Pardon, Avanos'a nasıl gideceğiz? Sağda. Avanos'un en meşhur yeri çanak çömlekçileriymiş arkadaşlar. Evet, biz de orayı gezip yolumuza devam edeceğiz. Böyle antika mağazaları var. Halıdır, süs eşyasıdır. Burada Nasrettin Hoca'nın heykeli var. Burada da ağaçtan keman oymuşlar. Böyle. Keman mı? Violensel miydi? Neydi? Öyle bir şey. En meşhur yeri burası işte arkadaşlar. Yani.
Şey varmış, üçlü kuşlardan ne?
Süs eşyaları. İşte güzelmiş bu kebap çorba evinin yeri. Bina orijinale benziyor. Cezve 10 TL'ymiş. Burada da halılar var. Bu halılardan bir ara ben de satmıştım. Seviyordum bunları, halen de seviyorum. Yazlık ev elde edersek yine yaparız. Evet. Burası da bu kadar. Seramik atölyesi. Evet, buradan da Hacı Bektaş'a gideceğiz zaten. Bu da Mevlana'nın şeyi. Bu tarihi evler çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hem taş ev hem tarihi ev. Ayrıca ahşap evler de çok güzel.
Burada bir şadırvan var. Taştan bir şadırvan. Ömer Tokmak. Buradaki caminin şadırvanı burası da. Azerbaycan bayrağıyla Türk bayrağı yan yana. Bir de Pakistan'ı koymak lazım onların yanına. Evet, ilginç bir şey bulursak yine çekeriz. Biraz istirahat edip devam edelim. Avanos'un geçim kaynağı çömlekçilik arkadaşlar. Hediyelik eşya ve turizm. En meşhur caddesi de burası. Çömlekçiler Çarşısı orası. Orası Çömlekçiler Çarşısı.
Bekleme yapma. Lütfen park yapmış araç sürücüleri araçları bulunduğu yerden kaldıralım.
Bekleme yapma, bekleme yapma. Yenişlek Çarşısı burası. Böyle kuyumcular var.
Buradan varmış, markette markette kalıyormuş, kadın gördüm diye hiç sinirlenmiş.
Yemekten sonra ona şaka yapacağım. Bol bol oyun oynayacağız onunla. Sana prenses.
Bana iş oldu abi.
Evet, köprüsü meşhur. Bir de burada hatıra çektirmek meşhur. Hatıra fotoğrafı. Evet, köprü sallanıyor. Bir gidelim bakalım sallanan köprüde. Köprü bir o yanına bir bu yanına gidiyor. Fark etmişsinizdir. Acayip derecede sallanıyor ve kimsenin umurunda değil. Herkes alışkın demek ki. İyi yıkılmıyor bu köprü böyle sallana sallana. Dengemizi kaybettik. Oh. Mis gibi yosun kokusu. Karşıya geçmeye gerek yok. Buradan bu kadar yeter. Daha yolumuzun. Sırada Hacı Bektaş var arkadaşlar. Ondan sonra da bakacağız artık. Ankara'ya kadar bir güzellik varsa onları da çekeceğiz. İzni sonuna kadar kullanalım. Burada da yine gondollar, sandallar var. Gideceğiz mi karşıya? Salıncaklı koltukları da varmış.
Evet. Sünnet bebeleri de gelmiş. İsmail Servet, Eda Bayır. Muhteşem olmuş. Orada bir tane daha var. Demir at dedikleri bu işte. Fırat'ın Kızılırmak'ın kenarını güzel değerlendirmişler. Geçen gün de Fırat'ın oradaydık. Bu da böyle. İsmail Servet, Eda Bayır. Bu da böyle. Nallardan, araba parçalarından, motosiklet parçalarından yapılmış bu da. Hoş, güzel olmuş. Adresler tarif ediliyor orada da çay bahçelerini. Bayrak orada. Evet, güzel bir gezinti alanı olmuş. Başladığımız yere geri döndük. Nereden? Bu Kurban Bayramı şeyinden, Avanos Belediye Başkanıymış.
Burayı görmüştük zaten. Tamam, başka yere geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, burası da Kızılırmak kenarında Avanos. 93 Harbi'nde şehit olanların listesi var burada. 93 Harbi'nden yani Kıbrıs şehitlerine kadar bütün şehitlerin isimleri yazılıymış burada. Ruhları şad olsun hepsinin de. Çanakkale başta olmak üzere İslamiyet'in doğuşundan bugüne kadar bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Ruhlarına birer Fatiha, üçer İhlas gönderelim bu arada. Kızılırmak'ın ortasında ufak bir ada oluşmuş. Oraya kazlara, ördeklere yuva yapmışlar. Onlar orada keyfine bakıyor böyle. Sesleri geliyordur zaten. Neşeleri yerinde onların. Avanos Aydınoğlu Ekrem bu da Nevşehir. Doğum 1910, 1922 ölümü. 12 yaşında. Bu yiğit delikanlı işte. Bu da Çanakkale Savaşı'nda Koca Seyit Onbaşı. Avanos testisiyle ünlü arkadaşlar. Toprak küp ürünleriyle ünlü. Motorumuz orada yine. Caddenin bir kenarı park, bir tarafı Kızılırmak, diğer tarafı da alışveriş merkezleri var. Hediyelik eşyalar satan dükkanlar var.
Evet, yosun kokusu geldi. Nehrin üzerine yosunlar kaplamış. Bunların kokusu geldi. Çarşıyı biraz gezelim bakalım ne göreceğiz. Evet, tablo gibi. Çok güzel olmuş. Yapanların eline sağlık. Bu güzellikleri buralara koyuyorlar ki millet gelsin görsün. Kasabalarını sevsinler, köylerini sevsinler, şehirlerini sevsinler.
Evet. Ve hiç yani zaten o yolunu belli etmiş yani.
Çok güzel, çok.
Her şeyi oraya çekmiş salak salak. Onu halledeceğiz. Evet, evet, evet.
Hepsi ayrı bir sanat eseri arkadaşlar bunların. Evet, testiden ağaç. Irmağın kenarında tam gezilebilecek bir yer burası. Güzelce de ışıklandırmışlar. Akşamları da çok güzel akşam sefası yapılır burada. Kurban Bayramımızı tebrik ediyor belediye başkanı herhalde.
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler varmış burada. Evet. Avanos da böyleydi arkadaşlar. Kızılırmak, Çanak Çömlekçiler ve çarşısı ve parkı var. Şimdi Hacı Bektaş'a doğru devam edelim. Avanos'tan bu kadar olsun.